Şimdi biz burada bu formatta Allah'ın sesi olan Kur'an'ı kullanıyoruz dedik. Bir teknik bir aslında tekno, Kur'an teknolojileri dediğim başlık burası için geçerli. Allah'ın sesi olan, Allah'ın ses, orijinal sesi olan kozmik şifre sadece Kur'an'ın orijinal kelimeleriyle üretilebilir. Kendi terkiplerimiz, kendi alimlerin uyarladığı dualar değil. Allah'ın uyar, uyarladığı doğrudan doğruya Kur'an şifreleri sadece Kur'an'ın orijinal kelimeleriyle üretilir. Sadece ondaki sönümsüz ve canlı ses frekansı, ana kozmik makro dalga, kök bilgi, uzay databankı, levh-i mahfuz ile rezonansa gelebilir. Sadece ondaki. Yani neden hani dualar okuyoruz, işte bu işler e, sayın cinci büyücülerimizin tekelinden kurtarılması gerekecek kadar çok önemli.